Değerli gençler, yeni bir projeyle karşınızdayız. Bu projenin adı Sesin İzi Erasmus Plus projesi. Bu projeyi yapan grup Acil Yardım ve Dayanışma Topluluğu. Bu topluluk bizlerle on yedi ve yirmi bir Şubat arasında üniversitemizde olacaklar. S K S'deki seminer salonumuzda afet farkındalığı ve arama kurtarma çalışmaları gibi afette gerekli olan tüm konuları ele alacaklar. Burada sizin gerçekten fikirlerinize de, olumlu fikirlerinize de ihtiyacımız var. Çünkü bu fikirlerle bu büyük katkılar sunacağınızı biliyoruz. Hepinizi bu projeye destek olmaya çağırıyoruz. Eğer bu projeye destek olduğunuz takdirde size verilecek bir sertifika var. Bu sertifika da uluslararası bir sertifika ve sizin C V'nize eklenebilecek bir sertifika. Biliyorsunuz ülkemiz maalesef afetler konusunda dezavantajlı bir ülke. Özellikle deprem konusunda da canımız da çok yandı son yıllarda. Bu konuda hepimizin farkında olması, hepimizin bu konuda bilinçlenmesi çok önemli. O yüzden hepinizi bu projeye destek olmaya çağırıyorum. Katkılarınız için şimdiden teşekkür ediyorum.